Adem Hoca ile Türkçeden tüm değerli öğrencilerime ve arkadaşlarıma başarılarımı, sevgilerimi sunuyorum. Bugün sizlerle sıfat ile ilgili Milli Eğitim'in kazanım kavrama testlerini çözmeye devam ediyorum sevgili arkadaşlar. Evet, önce arkadaşlar şunu söylemek istiyorum. Bugün bir takipçim, öğrencim YouTube'da "Hocam 35. testi çözmüşsünüz ama 34 yani sıfatla alakalı ilk testi çözmemişsiniz. Lütfen onu çözer misin?" ricası üzerine bunu öncelikle çözüyorum. Arkadaşlar bu arada tam 20 tane bu testle alakalı 20 tane kazanım kavrama testi çözdüm. Lütfen çözmenizi tavsiye ediyorum. Çünkü çok güzel sorulardan oluşmakta. Evet, hemen ilk sorumuzdan başlıyorum. Kısa konu tekrarı da yapacağım arkadaşlar. Diyor ki hangisi sıfat değildir? Arkadaşlar sıfat demek ismi niteleyen sözcük demek. Sıfat hiçbir zaman isim çekim eklerini almaz. Şimdi bakın burada soru çözme tekniği. Altı çizili kelimelere baktık. Baktığımız zaman hangisi çekim eki almış? Büyük, bir, yaşamanın, hiçbir, bütün. Hangisinde çekim eki var? Yaşamanın dışı isim tamlaması. Buradaki ın eki arkadaşlar nedir? Bir çekim ekidir. Yani tamlayan eki. Bundan dolayı ne diyoruz? Tabii ki C şıkkı. Tamam. Şöyle de yapabiliriz. Bakın büyük ciddiyet, sıfat, bir sincap, sıfat, hiçbir şey sıfat, bütün iş sıfat, hepsi bir ismi nitelemiş. Bir kelime bir kelimeyi niteliyorsa sıfattır ama burada yaşamanın dışı, okulun kapısı bir isim tamlaması gibi. Tamam arkadaşlar. Biraz da ayrıntı istiyorsanız ineyim. Büyük ciddiyetteki büyük nedir arkadaşlar? Niteleme sıfatı. Bir sincap, bakın buna dikkat edin. Türkçemizdeki bir genelde belgisiz sıfattır. Yani güzel bir öğrenci, iyi bir kitap. Bir sincap, hangi sincap belli olmadığından dolayı ne olur bu? Belgisiz sıfat olur. Yaşamanın dışı isim tanımlaması. Hiçbir şey, bakın şey belgisiz zamirdir. Bakın bilmeyenden not alsın. Şey kelimesi burada belgisiz zamir. Hiçbir de şeyi nitelediğinden dolayı nedir bu? Belgisiz sıfattır. Bu da çok önemli. Hiçbir kelimesi belgisiz sıfat. Yani belgisiz sıfat, belgisiz zamiri nitelemiş. Bu da çok önemli bir özellik. Bütün iş, hangi iş olduğu belli olmadığından dolayı belgisiz sıfat. Yeri gelmişken söyleyeyim arkadaşlar. Şöyle bir soru vardı. Tüm meslek taşlarımız demiş. Bu ne zaman çıktı arkadaşlar? 2019 TYT'de çıktı. Tüm kelimesi belgisiz zamir değil sıfattır. Yani tüm kelimesi burada nedir? Meslektaşları nitelediğinden belgisiz sıfattır. Soruda ise hangisi zamir değildir demiş. 2019 TYT'de cevap buydu. Tüm meslektaşlar nedir? Belgisiz sıfattır diyoruz arkadaşlar.
İkinci sorumuza baktık. Niteleme sıfatları çekim eki aldığında adlaşır. Aşağıdakilerin hangisi bu kuralın dışında bakın. Şimdi soruyu önce anlayalım. Benden adlaşma sıfatı sormuyor. Bu kuralın dışında adlaşan sıfatı soruyor. Bakın bu kuralı bir daha okuyorum. Niteleme sıfatları çekim eki aldığında. Arkadaşlar çekim eklerimiz neydi? İ, E, D, den. Başka ler, lar eki, in eki, dir eki gibi. Bakın bunların hepsi çekim ekleri. Bunu biraz örnekleştirelim. Niteleme sıfatları. Mesela şöyle desem. İyi öğrenci. Tamam mı? İyi öğrenci. Nasıl öğrenci? İyi öğrenci. Buradaki iyi kelimesi nedir arkadaşlar? Niteleme sıfatı. Bakın niteleme sıfatı yazıyorum şuraya. Niteleme sıfatı. Peki bu niteleme sıfatı çekim eki aldığında nasıl adlaşır? Bakın şu ekleri getirelim. İyiyi gördüm. İyiye baktım. İyiden haberi al. İyide güzel özellikler vardır. İyiler geldi. İyinin kitabı. O çok iyidir. Bakın ben bu niteleme sıfatına çekim ekleri bir tane örnek verelim. Sınıfın iyisi belli oldu. Değil mi? İyiler geldi. O çok iyidir. Bakın aslında bunu soruyor. Niteleme sıfatı çekim eklerini aldığı zaman sıfat olmaktan çıkar. Artık adlaşır. Yani adlaşmış sıfat olur diyor. Bu kuralın dışında bir adlaşmış sıfat istiyor. Hemen bakalım. Gelenin gideni aratacağını söylerdi. Ha, gelen insanın giden insanı. Bakın buradaki niteleme sıfatı artık çekim eki almış. Nerede çekim eki var? Gelenin gideni tamlayan ve iyelik eki almış. Gelenin gideni ya da çekim eki almış. Yani A şıkkında arkadaşlar bu kurala uygun bir örnek var. Niteleme sıfatları çekim eklerini almış. Gelen in, giden i. Ondan dolayı A'yı eliyorum. Kırmızıyı ben taktım. Kardeşim ise mavi eldivenleri. Kırmızıyı yani kırmızı elbiseyi. Kırmızı eldiveni. Bu da niteleme sıfatıydı ama buradaki ı çekim ekini aldığından dolayı adlaşmış. Yani kurala uygun. Başıma ne geldiyse büyüklerimi dinlemek. Büyük insanları, büyük değil mi? Büyüklerimi, büyük insanları. Buradaki ler, in bak 3 tane çekim eki almış. Ler eki, çoğul eki, iyelik eki ve hal eki. Bu da olmaz. Yolculardan bir tanıdığının olması o yolculuğu zevkli kılar. Yolculuklarda tanıdık insanın olması. Tanıdık. Bu da adlaşmış sıfat. Ama çekim eki almış mı? Almış. Tanıdığının hem iyelik eki almış hem de tamlayan eki almış. Bu da bu kullanımın içerisinde. İsteyen burada kalsın. İsteyen benimle maça gelsin cümlesinde adlaşmış sıfatımız hangisi? İsteyen kişi burada kalsın. İsteyen kişi benimle. Peki burada var mı çekim eki? Yani I, E, D, Den, L, İndir eki yok. Burada sadece sıfat fiil bakın. İstemek sıfat fiil almış. Sıfat fiil eki almış. Yani burada çekim eki var mı? Yok. Bundan dolayı cevap E şıkkı. Gerçekten güzel soru. Milli Eğitim'in kazanım kavrama testleri ben ondan dolayı çok çözüyorum ve tavsiye ediyorum. Hepsinde adlaşmış sıfat var. E şıkkında çekim eki yok. Diğerlerinde çekim eki var diyoruz arkadaşlar. Evet. Üçüncü sorumuza geçtik. Numaralanmış cümlelerin hangisinde hem niteleme sıfatı hem belirtme sıfatı almış bir isim? Arkadaşlar soru çok önemli. Yani bir tane isim iki tane sıfat alacak. Sıfatlardan birisi niteleme, diğeri belirtme. Arkadaşlar belirtme sıfatı kaç taneydi? 4 tane. Bilmeyenler not alsın. İşaret sıfatı, belgisiz sıfat, soru ve sayı sıfatı. Bakın belirtme sıfatı 4 tane. İşaret, belgisiz, soru, sayı sıfatı. Niteleme zaten bir tane. Bakalım hangi şıkta bir isim aynı anda hem niteleme hem belirtme sıfatı almıştır. A'ya bakıyorum. Terzilik, emek ve sabır isteyen meslekler. Bakın meslekler isim mi? Çizdim bakın. Nasıl meslekler? Emek ve sabır isteyen. Hepsi niteleme sıfatı. Tamam mı? Peki burada belirtme var mı sıfatı, işaret belgisi sorusu yok. A'yı elerim bir nolu cümle. Bakın güzel. Burada niteleme sıfatı var. Nasıl meslekler? Emek ve sabır isteyen. Ama burada belgisiz sıfat almamış bu isim. Geçtim. Günlük insanların iç dökme ihtiyaçlarını karşılamaktadır. Bakın çok güzel. İnsanların iç dökme ihtiyaçları, bu bir zincirleme isim tanımlamasıdır. Bir defa burada sıfat yok. İnsanların içinin dökmesinin ihtiyaçları gibi. Yani okulun kapı kolu, okulun kapısının kolu gibi. Bir defa iki nolu cümlede sıfat yok yani. Bundan dolayı 2'yi eliyorum. 3'e baktım. Sokağın başına toplanan bir takım kişiler. Şimdi kişiler isim. Evet, bu isim. Soralım. Nasıl kişiler? Sokağın başında toplanan kişiler. Niteleme sıfatı. Bir takım kişiler ne? Hangi kişiler belli olmadığında ne olur bu? Belgisiz sıfat. Belgisiz sıfat da belirtme sıfatına giriyordu. Cevap C şıkkı. Güzel soru. Mesela 4'e bakalım. Selçuk Bey'in sınıf arkadaşını 30 yıl öncesinde. Kaç yıl 30 yıl? Burada sadece isim sayı sıfat almış. Sınıf arkadaşları zaten isim tanımlaması, başka sıfat yok yani. 30 yıl sayı sıfatı. Geniş ve verimli topraklar. Topraklar isim. Nasıl toprak? Geniş ve verimli niteleme sıfatı. Ama burada var mı? Belirtme sıfatı, işaret belgisi sorusu yok. Bundan dolayı cevap 3 diyoruz. Gerçekten çok güzel soru arkadaşlar. Nitelikli soru, kaliteli soru. Geçiyorum.
Evet, dördüncü sorumuza geldik sevgili arkadaşlar. Hangisinde küçültme sıfatı yoktur? Arkadaşlar hemen şöyle kısa bir konu tekrar yapalım. Küçültme sıfatı şuydu hemen. Bir sıfat cik, tamam mı? Sonra c, ımsı ve ımtırak eklerini alarak küçültme anlamı katar. Örnek verelim istiyorsanız. Küçücük oda, küçükçe oda. Yeşilimsi elbise, yeşilimtırak elbise. Yani bir sıfat şu ekleri alarak sıfata küçültme anlamı katarsa küçültme sıfatı bu oluyor. Tamam mı? Hangisinde yoktur diyor. Bakın sıcacık çorba var işte burada. Sıcacık çorba. Yani tam sıcak değil, sıcağa yakın. Ondan dolayı küçültme yapmış. Bakın sıcak değil, sıcağa yakın. Onun bir tık altı. Küçültme. Kardeşim şu dakikalarda bademcik ameliyatı almış. Evet, bademcik ameliyatı bir defa bu bir arkadaşlar sıfat değildir. Bu bir isim tamlamasıdır. Belirtisiz isim tamlamasıdır. Bu cevap B şıkkı. Bunu bir daha döneceğim. Diğerlerine bakarak daha iyi anlayabiliriz. Uzunca boylu bir adam. Uzun boy, uzunca boylu. Bakın buradaki C yanlış. Yani tam uzun değil. Uzun boy değil. Uzunca, uzuna yakın. Uzunun bir tık altı. Bu da küçültme. Sonra mavimtırak elbise. Mavi değil, maviye yakın. Mavimtırak elbise. Renk sarı değil, sarıya yakın. Sarımsı renk. Tamam mı? Bundan dolayı cevap B şıkkı. Buradaki bademcik artık varlığın adı olmuş, isim olmuş. Bir daha küçültme anlamı yok. Küçültme anlamı yok. Bir defa sıfat değil, isim tamlaması. Bademcik ameliyatı. Yani maviye yakın, uzuna yakın, sıcağa yakın, bademe yakın diye bir şey anlamda yok. Bundan dolayı cevap Bursa diyoruz arkadaşlar. Evet, 5. sorumuza bakalım. İkileme sıfat görevinde kullanılmıştır. A şıkkında ikilememiz hangisi? İğri iğri. B'de eyvah eyvah. C'de kılık kıyafet. D şıkkında irili ufaklı. E şıkkında zaman zaman kelimeleri nedir? Bir ikileme. Tamam, ikileme. Peki bunların sıfat olması için neyi nitelemesi lazım? İsmi niteleyecek. İğri iğri düşer. Nasıl düşer? İğri iğri düşer. Nedir bu? Durum zarfıdır. Eyvah eyvah çocuğumu kaybettim. Bu artık ünlem olmuş. Ünlem. Sözcük türü olarak ünlem. Onun kılık kıyafeti. Bu artık tamlanan. Onun kılık kıyafeti nedir bu artık? Tamlanan olduğunda isim olmuş. Nasıl taş? İrili ufaklı taş sıfat olmuş. Zaman zaman sahafları dolaşır. Sahafları ne zaman dolaşır? Bakın burada fiili dövmüş. İsim olsa da isimle alakalı değil anlam itibariyle. Nasıl dolaşır? Zaman zaman, bu da ne olur? Durum zarfı. Bundan dolayı cevap Denizli diyorum.
Evet, güzel soruları çözmeye devam ediyoruz. Soru anlamı sıfatta sağlanmıştır. Arkadaşlar çok güzel bir soru. Şuraya hemen böyle 3 yıldız koyuyorum. Öğrencilerimizin bize en fazla sorduğu soru tipi. Şimdi bakın bunu birkaç şekilde çözeceğim. Soru anlamı diyor ya. Arkadaşlar her şıktaki soru işaretinin sebebi olan sözcüklerin altını çizelim. A şıkkındaki soru işaretinin sebebi hangi sözcük? Ne? Çizdim altını. B'de Alim Bey hanginizi çağırdı görüşmek için? Hanginizi? C şıkkında mükemmel bir şey yazmak mümkün mü? Bak buradaki mü. D şıkkında nasıl? E şıkkında neredeki? Ne yaptım arkadaşlar? Adem Hoca ne yaptı? Soru kelimelerinin altını çizdi. Şimdi sıfat diyor. Sıfat ne yapar? İsmi niteler. Altı çizili kelimelerden hangisi bir ismi dövmüş, ismi nitelemiş? Fiile gelmiş. Fiil var. Zaten çekim eki almış. Müdür ek. Fiil var. Neredeki masa? Bakın neredeki masa? E şıkkı. E şıkkındaki sözcük direkt ismi nitelediğinden ne olur? Soru sıfatı. Bakın burada hemen neyi söyleyeyim? Ne bekleşip duruyorsunuz kapının önünde? Lütfen bilmeyenler not alsın. N'nin yerine niçin gelirse Türkçe'de her zaman soru zarfıdır. Bakın ne bekleşip duruyorsunuz? Yani niçin? Neden anlamı. Ama şöyle deseydim. Bana ne aldın? Bana ne getirdin? Akşam baban sana ne söyledi? Eğer ne sözcüğü bakın ne sözcüğü Türkçe'de neyi anlamında olsa da soru zamiri olur. Tamam arkadaşlar? Bu çok önemli. İsteyenler not alsın. Bana ne aldın? Neyi aldın? Soru zamiri. Ne bakıyorsun? Ne dolaşıyorsun? Ne bağırıyorsun? Niçin olduğundan zarf oldu. Bundan dolayı bu ne? Çoğu öğrenci ters köşeye yatırıyor. Bundan dolayı hatırlatmak istedim. Hanginizi zaten ek almış. Ek aldığı zaman zamir olur. Soru zamiri yazıyorum şuraya. Soru zamiri ek almış. İsmin yerini tutmuş. Mü. Lütfen not alın. Ayrı yazılan mü Türkçe'de her zaman nedir? Edattır, ilgeçtir. Yani C şıkkında soru anlamı sıfatta değil de bir soru edatıyla sağlanmıştır. Nasıl direkt fiile geldiğinden ne olur? Bu da soru zarfı olur. Cevap E şıkkı diyoruz. Aynı zamandaki buradaki ki her zaman sıfat kisidir. Bakın neredeki? Deki daki, taki teki her zaman her yerde sıfat kisidir. Cevap E şıkkı diyorum. Evet, devam ediyoruz. 7. sorumuza kaldık. Evet, buna örnek olabilecek bir birleşik sıfat. Evet arkadaşlar, şu birleşik sıfatı lütfen not alın. Yine öğrencilerimizin en çok soru getirdiği sıfatla alakalı soru tarzı. Kimi birleşik sıfatlar? Bakalım adla sıfatın yeri değiştirilip ada iyelik getirilmesi oluyor. Hiçbir şey anlaşılmadı değil mi? Ben şöyle hemen kısa konu tekrar yapayım. Şöyle dersem bakın yazıyorum. Şimdi uzun Uzun boylu kız diyelim. Ya da şöyle deriz biz. Boyu uzun kız. Bakın bu ikisi de bileşik sıfat. Tamam mı? Bu üniversite sınavında soruldu bir kere. Şimdi şöyledir. Nasıl kız uzun boylu? Bu sıfat kaç kelimeden oluşuyor? İki kelimeden oluşuyor. Tamam. Nasıl kız boyu uzun kız. Burada da iki kelimeden oluşuyor. Şöyle bir kural var arkadaşlar. Sıfat tamlamasına ya da isim tamlamasına l, li, lu, lü eki getirerek ben bileşik sıfat yapabilirim. Bakın birinci kuralımız şu. Bir tamlamaya l getiriyorsun. Uzun boylu kız, sert bakışlı adam, geniş salonlu ev, tamam mı? Yani böyle ne diyelim, güzel gömlekli adam, uzun boylu adam gibi. Anladık mı? Ne yaptık? Sıfat tamlamasına l, li, lu, lü getirdim. Ya da bu ikisini yer değiştiriyorum. Bak şimdi ne yaptım? Boyu uzun kız. Ama ne yaptım değiştirirken? İsme iyelik eki getirdim. Yani uzun boylu da tamlamaya l getirdim. Burada ise tamlamada sıfat ve ismi yer değiştirdim. İsme ı getirdim. Buna başka örnek verelim. İşte sınavda gelen soru. Salonu geniş ev. Bakın geniş salonlu ev buna giriyor. Salonu geniş ev bu gruba giriyor. Bakışı sert adam. Tamam. Salonu geniş ev. Niyeti iyi kişi gibi. Tamam mı? Yani hangisinde şunu soruyor. Hangi şıkta boyu uzun kız var diyor. Anlaşıldı mı? Şimdi yani her zaman şu iki örnek aklınızda olsun yani. Mesela melek yüzlü kız buna giriyor. Yüzü melek kız dersen bu gruba giriyor. Şimdi bakalım hangi şıkta böyle bir şey var. 5 günlük bir yürüyüş. Bakın burada 5 günlük yürüyüş şu gruba girdi. Tamam mı? Olmaz. Evet, bileşik sıfat var burada. Ama bileşik sıfat buna örnek değil yukarıdakini. Yanımıza yaşı genç adam. Ha, yaşı genç adam bak. Yaşı, onun yaşı genç adam. Onun boyu uzun adam. Onun salonu geniş ev. Bakın yaşı genç adam. Cevap B şık. Ankara'nın tarihi mekanları. Nasıl mekan tarihi? Burada bir de bileşik sıfat yok. C'yi eledim. Aklımızın en karışık olduğu alanlar. Nasıl alanlar? En karışık olduğu. Burada bileşik sıfat zaten yok. Hiç bilmediğim bu şeyle beş parasız bir şekilde. Bakın bu da bileşik sıfattır ha. Beş parasız bir şekilde. Beş parasız işte gibi. Bu da ama ne yapmış burada? Olumsuzluk eki almış. Burada örnekte verilen bir özellik söz konusu değil. Bundan dolayı cevap Bursa diyorum arkadaşlar. Evet. 8. sorumuza bakıyoruz. Yüklemi sıfat tamlamasıdır. Yüklemi sıfat tamlaması olacak.
A şıkkında yüklem hangisi? Yaşamak, karanlık geceye rağmen buğulanmış pencere camına güneşi çizebilmektir. Arkadaşlar bu cümlenin yüklemi zaten isim fiil. Yani bir fiilimsi. Yani bir tamlama değil. Bundan dolayı A şıkkını ne yapıyorum? Eliyorum. B şıkkına bakalım. Karşılaşılan zorluklar ne kadar büyükse onları yaşamak da o kadar gurur vericidir. Arkadaşlar lütfen dikkat edin. Bakın bu aslında çeldirici, eleyici, beyin yakan bir soru. Sizce B şıkkının yüklemi sıfat tamlaması mı? Gurur vericidir. He? Sıfat tamlaması gibi gözüküyor değil mi? Ama değil. Neden biliyor musunuz arkadaşlar? Gurur aslında bu adlaşmış sıfat. Adlaşmış sıfat burada yüklem olmuş. Yani şöyle demek istemiyor mu? Ne kadar büyükse onları aşmak da o kadar gurur verici bir şeydir. Gurur verici bir durum, gurur verici bir adamdır. Yani burada aslında sıfatın önündeki isim düştüğünden sıfat olmaktan çıkmış, adlaşmış sıfat olmuş. Bundan dolayı B şıkkı diyemeyiz yani. Tamam mı? Mesela diğer şıklara bakalım. Başarı her gün gösterilen küçük çabaların bileşimidir. Ne var burada? Aslında virgülden sonrası tamamen bir tamlama. Çabaların bileşimi. Ne tamlaması bu? Belirtili isim tamlaması. Nasıl çaba? Her gün gösterilen küçük çaba. Şöyle diyebilir miyim? Bakın C şıkkında. Lütfen not edin, dikkat edin. Tamlayanı sıfat olan bir belirtili isim tamlaması. Burada belirtili isim tamlaması ağır basıyor. Bu cümlenin yükleminde paşa isim tamlaması yani. Çabaların bileşimi. Yani tıpkı şunun gibi güzel okulun kapısı gibi. Anlatabiliyor muyum? Bundan dolayı C şıkkının yüklemi belirtili isim tamlaması diyorum arkadaşlar. D şıkkına bakalım. Akıllı adam bulunduğundan daha fazla fırsat oluşturan bir adamdır. Nasıl adammış? Bulunduğundan daha fazla bir adamdır. Yani burada sıfat tamlaması yüklem olmuştur. Cevap Denizli diyorum. E şıkkında gerçek cömertlik yapan yapanı bir iyilik sunmak. İyilik sunmak zaten bu isim fiil değil mi? Neticede bir fiilimsi, ondan dolayı isim fiil grubu diyebiliriz. Burada arkadaşlar cevap Denizli ama B çeldirici, B'yi de izah ettim. Bu bir nedir arkadaşlar? Hatta istiyorsanız ya bu önemli olduğundan dolayı bakın şuna şöyle desem çok iyidir arkadaşlar. Çok iyidir. Bu cümlenin yüklemi hangisi? İyidir. Çok nedir? Zarf tümlecidir. Buradaki iyidir ne, nasıl nedir? Sıfat değil nedir bu? Adlaşmış sıfattır. Yani ondan bu da onun gibi. Ama şöyle deseydim çok iyi bir adamdır dersem sıfat tamlaması olurdu. Yani çok iyidir, çok güzeldir, çok mutludur. Buradaki iyidir, güzeldir, mutludur nedir? B şıkkındaki gibi adlaşmış sıfattır. Niteleme sıfat olamaz. Çünkü sıfat tamlaması sonu isimle bitecek. Çok iyi adam gibi bir şey olması gerekiyor diyor ve geçiyorum.
Evet, 9. sorumuza bakalım. Hangisinde sıfat tamlaması vardır? Arkadaşlar hemen notumuzu alıyoruz. Şöyle bakın ne diyorum? Sizler de yazın. Her sıfat bir sıfat tamlamasıdır. Yani sıfat tamlaması ne demek? Sıfat demek. Nerede bir sıfat varsa, isterse sayı olsun, isterse işaret belgesi soru olsun. Her sıfat bir sıfat tamlamasıdır. Yani soruda diyor ki ya hangi şıkta bir sıfat var diyor. Şimdi tarlalarda güneş vardır. Karlar donmuştur otların uçlarında. Artık burada zaman zarfı. Artık akşamları dinlenemem. Başım avuçlarında. İçi korku dolu kış gecesi. Kış gecesi isim tamlaması. Belirtisi değil mi? Nasıl kış gecesi? İçi korku dolu. Sıfat eşittir sıfat tamlaması. Cevap ne diyorum? E şıkkı diyoruz arkadaşlar. Evet, hemen bakıyorum 10. sorumuza. Bu parçada numaralanmış cümlelerin hangisinde belirtili isim tamlaması, belirtili isim tamlaması ne demek belirtili isim tamlaması? Okulun kapısı, Ali'nin defteri, bilgisayarın ekranı gibi. Sıfat görevindedir. Bakın dikkat edin. Benim en sevdiğim soru tarzları bakın. İsim tamlaması sıfat görevinde olacak. Sıfat ne yapar? İsmi dövecek. Yani diyor ki hangisinde bir belirtili isim tamlaması adam dövüyor? Şimdi A'dan bakalım. Fotoğraflarıyla İstanbul hafızamızın oluşumunda önemli bir yer olan İstanbul'un gözü Ara Güler. Ha, burada isim tanımlaması hangisi? Bakın İstanbul'un gözü. Bu bir belirtili isim tanımlaması. Nasıl bir Ara Güler'miş? İstanbul'un gözü Ara Güler. İstanbul'un gözü olan Ara Güler. Yani aslında bu ismin sıfatı. Bundan dolayı ne diyorum arkadaşlar? Cevap A diyorum. Neden? İstanbul'un gözü isim tanımlamasıdır. Ara Güler'i nitelemiş. Sıfat görevinde ismi dövmüş, adam dövmüş. Bunu arkadaşlar şöyle biraz farklı örneklerle biraz iyice oturmasını istiyorum sizlere. O da şu. Lütfen sizler de not alırsanız sevinirim. Şöyle diyeyim. Bakın. Kuş tüyü, kuş tüyü yatak. Bir tane de örnek verelim. Mesela ne olsun, ne olsun? Çocuk işi bahane olsun. Çocuk işi bahane olsun. Bahane. Burada şunu söylemek istiyorum. Şimdi kuş tüyü bir isim tanımlaması değil mi? Gerçi bu belirtisiz, fark etmez. Kuş tüyü bir isim tanımlaması. Nasıl yatak? Nasıl yatak? Kuş tüyü yatak. Şöyle diyebilir miyim? Burada bir isim tanımlaması sıfat görevindedir. Evet. Çocuk işi bahane. Nasıl bahane? Çocuk işi. Sıfat ama sıfat isim tanımlamasından oluşmuş. Bakın bu da tamlamaların ayrı bir özelliği. Yani bazı tamlamalar sıfat görevinde de olur.
Sıfat aynı zamanda bir isim tanımasıdır. Dağlar kızı Reyhan, değil mi? Dağlar kızı Reyhan. Nasıl Reyhan? Dağlar kızı Reyhan. Ölüm ötesi hayat. Nasıl hayat? Ölüm ötesi. Buradaki sıfat da yine nedir? Belirtisiz isim tanıması diyoruz. Güzel bir soru, gelebilecek soru, öğrencilerimizin yapamadığı, zorlandığı bir soru. Bundan dolayı üzerinde biraz daha fazla durdum. Evet, 11. sorumuza geldik arkadaşlar. Hangisi yoktur diyor. Sayı sıfatı, küçültme sıfatı, belgesiz sıfat, işaret sıfatı, adlaşma sıfatı. Şöyle bakalım. Kalın gözlükleri, nitelemesi. Şıklarda niteleme sıfatı yok. İri mavi gözleri, yani niteleme sıfatı yok. 60'lık şişman bir ihtiyar sanılacaktı. Ne var burada? Şişman bir ihtiyar sanılacak. Aslında var ya, güzel bir cümle. Gözden kaçırabilecek bir adlaşma sıfat var burada. 60'lık şişman bir ihtiyar adam sanılacaktı. Kişi sanılacak. Aslında buradaki ihtiyar kelimesi nedir? Önüne ben istesem isim getirebilirim. 60'lık şişman bir ihtiyar kişi, adam sanılacaktı. Bu bir işte adlaşma sıfattır. Çok güzel. Halbuki bu zavallı kadın, bakın bu Türkçe'de her zaman işarettir. Adamı nitelemiş, adamı, bu adam işaret sıfatı. Zavallı kadın, zavallı kadıncağız değil mi? Kadın nitelemiş. Bu da niteleme, zaten şıklarda niteleme sıfatı yok. Henüz 45'inde bile değildi. Arkadaşlar 45'i sayı sıfatı değil. Çünkü çekim eki almış, bile değildi. 25 sene. Ha, kaç sene? Kaç sene? 25 sene. Bu işte asıl sayı sıfatı. Yani burada sayı sıfatı var. Sene mütemadi, ağır, nihayetsiz bir. Arkadaşlar bir kelimesi genelde Türkçe'de belgisiz sıfattır. Bir iktisat sabrı. Hangi iktisat olduğu belli mi? Belli değil. Bir kelimesi burada nedir? Belgisiz sıfattır. Yani ne oldu? Küçültme sıfatı yok. Neydi küçültme sıfatı? Küçücük oda, küçükçe oda, yeşilimtırak elbise, yeşilimsi elbise. Böyle bir şey yok. Bundan dolayı cevap Bursa diyoruz arkadaşlar. Evet, geldik son sorumuza arkadaşlar. Ne diyor? Bu da çok güzel bir soru. Yine hemen şöyle 3 yıldız koyuyorum. Öğrencilerimizin en fazla sorduğu soru tipi. Anlaşılmayan soru tiplerinin. Diyor ki verilen cevap, yani cevaba bak diyor bakın. Verilen cevap diyor sıfat değildir. 20 mavi uzun ve dinle. Bak cevaptan bir şey anlamazsın. Ne yapmamız lazım arkadaşlar? Lütfen cevabı devam ettir. Devam ettir. Soruya göre bakın. Şimdi sınıfınız kaç kişi? Devam ettir. 20 kişi. He. Bak 20 burada ne oldu arkadaşlar? Sıfat oldu. A değil. Değil mi?
Sıfat görevinde. Ne renk bir araba alacaksın? Mavi renk araba. Mavi araba. Mavi renk araba. Bak devam ediyorum. Bu da sıfat. Cevabın sonuna isim getirebiliyorum. Tabii soruya göre. Nasıl bir tatil planlıyorsunuz? Uzun ve dinlendirici bir tatil planlıyorum. Uzun ve dinlendirici bir tatil. Devam ettirdiğiniz zaman bu da sıfat. Tamam arkadaşlar. Tiyatroya ne zaman gideriz? 3 gün sonra gideriz. Burada isim yok ki. 3 gün sonra gitmek nedir arkadaşlar? Zaman zarfıdır. Zaman zarfı da nedir? Zarftır yani neticede. Zarf bu. D şıkkında verilen cevap zarf. Hangi binada oturuyorsunuz? Şuradaki binada. Bu da sıfat. Ne yaptım arkadaşlar? Cevabı soruya göre devam ettirince zaten kendini ele veriyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Adem Hoca 12 soruda tamam arkadaşlar sıfat konusunu çok güzel sorularla tekrar etti. Bazı önemli yerlerde sizlere vurgulamaya, not aldırmaya çalıştı. Adem Hoca her zaman bu önemli sınav sürecinde yanınızda. Lütfen kazanım kavrama testlerinin hepsini izlemeyi ihmal etmeyiniz. Sizlere iyi günler, kolay gelsin. Başarılar.